Herkese merhabalar, Pınar gibi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça pratik ve bir o kadar da lezzetli bir tatlı tarifi hazırladım. Umarım tarifimi beğenirsiniz.
Sevgili arkadaşlar, öncelikle tatlımız için muhallebimizi kaynatacağız. Muhallebimiz için iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı nişasta, mısır ya da buğday fark etmez hangisi varsa, bir çay bardağı toz şeker ve bir tane yumurta sarısını alıp güzel bir şekilde kaynayıncaya kadar karıştıralım. Kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağımızı ve bir paket de vanilyamızı ekleyelim. bir iki dakika daha kaynadıktan sonra soğumaya alalım. Muhallebimiz soğurken biz çıkardığımız on tane milföy hamurumuzu bu şekilde dört eşit parçalara bölelim. Kestiğimiz hamurları yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize tek tek bu şekilde alalım. on tane çıkarmıştım. Bir tanesi fazla geldi. Yani sekiz parça kullanmış olduk. Şimdi milföy hamurlarımızı yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza pişmek üzere gönderelim. Burada milföy hamurlarımız yirmi dakika kadar sürede bu şekilde pembeleşip pişecektir. Pembeleştiğinde alıp soğumaya bırakalım. Soğuyan milföy hamurlarımızı birer tane alalım. Bu şekilde ikiye bölelim. Ve böldükten sonra muhallebimizden hem ön kapağına hem de alt kısmına bir kaşık yardımıyla muhallebimizi aldıktan sonra içerisine istediğiniz meyveden koyabiliriz. Ben bugün muz ve çilek kullandım tatlım için. Daha sonra kapağını kapatıp tabağımıza kenara alabiliriz. Yine muhallebimizi bu şekilde ön kapağına ve alt kısmına muhallebimizden koyalım. Ve şimdi çilek koyuyorum. Daha sonra kapağımızı kapatıp kenara alabiliriz. Devam ediyoruz bu işleme. Yapması oldukça pratik, nefis bir tatlı olacak. Kolaylıkla. Ve muhallebilerimi bitirdikten sonra servis tabağıma alıp ben çikolata sosu kullandım sunum yaparken. İsterseniz pudra şekeriyle de sade bir şekilde sunum yapabilirsiniz. Çikolata sosun üzerine de bir kaşık yardımıyla azar azar iri dövülmüş fındık içimden koyuyorum. Ve tatlımız servise hazır. Bu pratik tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum size. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.